Merhaba arkadaşlar. Analitik geometri ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki doğrunun birbirine göre durumları. Şimdi ilk koşulumuz arkadaşlar, bunda 3 tane koşul var. İlk koşulumuz doğruların bir noktada kesişmesi. Doğrular şöyle D1 ve D2 şeklinde bize verilsin arkadaşlar. Bakın bileşenleri şöyle yazdık. AX artı BY artı C D1 doğrusu, DX artı EY artı F D2 doğrusu. Eğer diyoruz arkadaşlar, koşulumuz şu. Eğer x'in katsayısının birinci doğruda x'in katsayısının ikinci doğrudaki x'in katsayısına oranı, birinci doğrudaki y'nin katsayısının ikinci doğrudaki y'nin katsayısına oranına eşit değilse arkadaşlar, bu doğrular bir noktada kesişmek zorundadırlar. Şimdi ilk bakın hemen örneğimize sıcağı sıcağına yapalım. Birinci doğrunun x'in katsayısını yazdım. 3. Şöyle. İkinci doğrunun x'in katsayısı a'dır. 3 bölü a eşit değildir diyorum. Birinci doğrunun y'nin katsayısı 4. İkinci doğrunun y'nin katsayısı 5. Bunlar diyor bir noktada kesiştiğine göre a hangi değeri alamaz? Zaten eşitsizlik söz konusu. İçler dışlar aldım sanki eşitmiş gibi. 15 eşittir, eşit değildir 4a yazdım. Her tarafı 4'e böldüm arkadaşlar. A eşit değildir 15 bölü 4 olmalıdır dedim. Hangi değeri alamaz? 15 bölü 4 değerini alamaz diyorum. Evet. Diğer sorumuz. Şimdi bu klasik bir sorudur arkadaşlar. Bu test kitaplarında yer alır muhakkak. Bunu kabataslak şöyle gösterebilirsiniz. Bakın doğruları da şöyle keyfi çizelim mesela. Bu birinci doğrum olsun. Birinci doğru, bu ikinci doğru, bu üçüncü doğru. Bunun adına 1 diyelim. Şöyle ikinci doğrumuz şöyle geçsin. Mesela. Yani tamamen kabataslak oluşturuyorum. Üçüncü doğrum da şu şekilde ilerleyip tam kesim noktasından geçsin. Şurası A noktası diye adlandıralım. Şimdi içinde M olan yani bilinmeyen doğru haricindeki diğer iki doğruda ben kesim noktasının koordinatlarını bulacağım. Nasıl yapacağım bunu? Alt alta yazacağım bunları. Bakın 2x artı y eksi 2 eşittir 0. X eksi y eksi 4 eşittir 0. Şimdi bunların arkadaşlar eğer katsayıları eşit olmasaydı topladığımızda yok edemeseydik o değerle yok edebileceğimiz değerlerle çarpıp topluyorduk yok etme metoduyla. Şu anda hiç gerek duymuyoruz. Çünkü taraf tarafı topladığım zaman direkt y'ler birbirini götürüyor.
O zaman toplayıp 3x eşittir, hatta 3x eksi 6 yazalım, eşittir 0. Buradan 3x eşittir 6'dan x'i ne bulduk? 2. Şu anda bulduğumuz değer arkadaşlar 1 ve 2. doğrunun, hatta 3. doğrunun da kesim noktasının apsisidir. Yazdık. Şimdi ordinat elde etmem için de doğrulardan herhangi birinde, 1 ve 2'deki herhangi birinde, çünkü 3'te bilinmeyen var, x yerine 2 yazacağım. Yazıyorum bakın. İkinci doğruyu tercih ettim. 2 eksi y eksi 4 eşittir 0. Eksi y'yi karşıya aldım. Y eşittir eksi 2 gibi bir sonuç çıktı. Bu ne demek? Yine doğruların kesim noktasının ordinatını bulmuş oldum bakın arkadaşlar. Şimdi bu A noktasından 3. doğruda geçtiğine göre bakın. 3. doğruda A noktasından geçtiğine göre denklemi sağlama koşulu vardı. Daha önceki videolarda anlattık. Yani ne yapacaksın? 2'yi getireceğim buradaki x yerine yazacaksın. Eksi 2'yi getireceğim buradaki y yerine yazacaksın. Sonuç 0 olmalı. Yazıyoruz şimdi bakın. 2m artı 1 x yerine 2 yazdım. Artı 2 çarpı eksi 2 eksi 10 eşittir 0 dedim. Şimdi şurası eksi 4 yapar arkadaşlar. Burası da eksi 10'dur. Eksi 14 karşıya gitti. Şunu da şöyle yazalım bakın. 2 tane 2m artı 1 eşittir 14. Her tarafı 2'ye bölersem 2m artı 1 eşittir 7 gelir. Buradan 2 tane m 6'dır. M ise 3'tür deriz. Evet, diğer sorumuz. Şimdi bu doğrular x ekseni üzerinde kesişiyorlarmış. Arkadaşlar hemen şuraya bir tane koordinat düzlemi yapalım. Biraz eğri oldu. Şu x ekseni bana lazım. Orası önemli. Misal doğrunun bir tanesi böyle bir şey olsun. Diğeri şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Bu x ekseni üzerinde bunlar kesişiyorlar. Yani tamamen keyfi çiziyorum. Hani eğimlerine falan bakmıyorum. Sadece şurası bana lazım. X ekseni üzerinde kesiştikleri için arkadaşlar, daha önce x ekseni üzerinde olma durumunu sizlerle paylaşmıştık. X ekseni üzerinde olan bir noktanın y'si sıfırdı. Şimdi apsisi de o zaman ortak olmalı ki aynı noktadan geçsinler diyeceğiz. Yani iki doğruda da y'ye 0 verip bulduğumuz x'leri birbirine eşitlersek soruyu çözmüş olacağız. Öyleyse yazalım beraber. Y yerine 0 yazarsam birinci doğruda x'i direkt ne bulurum? Eksi 5k bulurum. Bunu kutuya aldım.
Buradakinde de y yerine 0 yazarsam arkadaşlar x eşittir ne bulurum? 6 eksi 3k bulurum. Dikkat ederseniz şuradakini bulmuş oldum. İkisinde de aynı değer olmalı. Öyleyse eksi 5k eşittir 6 eksi 3k'dan eksi 2k eşittir 6 ve k'yı ne buluyorum? Eksi 3 olarak buluyorum diyorum. Diğer sorumuz. Doğruları diyor y eşittir x doğrusu üzerinde kesiştiğine göre. Şimdi y eşittir x doğrusunu şöyle bir düşünelim. Bakın x'e hangi değeri verirsek verelim karşılığında y'yi alırız. X'e verdiğimiz değerin aynısını alırız. Yani 1 versek 1 alırız. 2 versek 2 alırız. Öyleyse bu doğruların y eşittir x doğrusu üzerinde kesiştiği noktaya biz A noktası diyelim. Apsisine k dersek ordinatı ne olur? Gene k olur. Yani doğru bir tanesi şöyle bir şey olsun mesela. Bir tanesi şöyle bir şey olsun. Tamam mı? Birinci doğru şu 1 olsun. Bu 2. Y eşittir x de şöyle bir şey olacak. Bu da y eşittir x. Yani biz bunların kesim noktasının adına ne dedik? K virgül K dedik arkadaşlar. Öyleyse hem birinci doğru K virgül K'yı sağlamalı, hem ikinci doğru K virgül K'yı sağlamalı. Peki birinci doğruda zaten K K'yı yerine yazdığımız zaman arkadaşlar K'nın değerini bulacağız. Sonra oradan ikinci doğru geçer diyeceğiz ve soruyu bitireceğiz. Şimdi birinci doğruda x yerine K yazıyoruz. 4K, y yerine gene K yazıyoruz. 3K eksi 14 eşittir 0. Buradan 7K eşittir 14. K'yı da 2 bulduk. Bakın ne bulmuş oldum ben? A noktasının koordinatları demek ki neymiş? 2,2. Ve diğer ikinci doğrumda 2,2'den geçtiğine göre geçme koşulundan yine x yerine 2 yazıyorum. Oluyor 2a. Y yerine bakın ikinci doğruda yerine yazıyoruz. 2 çarpı y yerine gene 2 yazdım. Eksi 10 eşittir 0. Buradan 2a burası 4. Eksi 6 karşıya attım. 6. A'yı da ne buldum arkadaşlar? 3 olarak elde ettim. Evet, iki doğrunun birbirine göre durumlarında ikinci duruma bakıyoruz şimdi. Doğruların paralel olma koşulu arkadaşlar. Yine D1 ve D2 doğrularını AX artı BY artı C D1'i vermişiz. D2 doğrusu DX artı EY artı F olsun demişiz. Doğrular paralelse arkadaşlar x'in katsayısının x'in katsayısı ile oranı yine A bölü D. Birinci doğruda y'nin katsayısının ikinci doğruda y'nin katsayısına oranına eşit olması gerekir. Ancak bunların sabit sayılarının oranı bunlardan farklı olmalıdır.
Onu da birazdan çakışık olma durumunda işleyeceğiz gençler. Şimdi bakın hemen birinci örneğimizle başlayalım. Birinci doğrunun x'in katsayısı, tabi doğrular paralelse demiş. Bize ilk önce a'yı sormuş. B'de hangi değeri alamaz demiş. Bu durumda ikisini birden, yani eşitsizlik durumuyla eşitlik durumunu da göstermiş olacağız. Şimdi A'yı çözüyoruz. A şıkkı. Birinci doğruda x'in katsayısı A'dır. İkinci doğruda x'in katsayısı 4'tür. Eşittir diyorum. Birinci doğruda y'nin katsayısı 6'dır. İkinci doğruda y'nin katsayısı eksi 3'tür. Şimdi buradan 6 bölü eksi 3 ne yapar? Eksi 2 yapar. O zaman bizim a bölü 4'ün de eksi 2 eşit olması gerektiği için içler dışlardan a'yı eksi 8 buluruz arkadaşlar. Demek ki A şıkkını çözdük. Peki B şıkkına gelelim bakalım. Şimdi 6 bölü eksi 3 bizim asıl oranımız arkadaşlar. 6 bölü eksi 3 hem A'yı da yerine yazarsanız dikkat edin. Eksi 8 bölü 4 yazsak gene eksi 2 bulacağız. Bu oran eşit değildir diyorum bu sefer. Kime? C'ler oranına. Tabii birinci doğrudan başladığım için gene ondan devam ediyorum. Birinci doğrunun sabit sayısı, ikinci doğrunun sabit sayısı. Buraya da B yazdım. Şimdi eksi 2 diyorum. Eşit değildir. Eksi 4 bölü B'ye. Tabi burada eksiler birbirini götürüyor arkadaşlar. B ya da 2B eşit değildir diyelim 4. B eşit değildir 2 bizim sorunun cevabı. Hangi değeri alamaz? 2 olamaz diyeceğiz. Evet, doğrular paralelse A kaçtır demiş. Hemen paralellik koşulunu yazıyorum arkadaşlar. Birinci doğruda x'in katsayısı, ikinci doğrudaki x'in katsayısına, birinci doğrudaki y'nin katsayısı, ikinci doğrudaki y'nin katsayısına oranlı olacak. Evet, içler dışlar aldık. Eksi a artı 2 eşittir 6. Buradan a'yı ne buluruz gençler? Eksi 4 olarak buluruz. Evet. Şimdi bakın çakışık olma durumuna geldik. Doğruların çakışık olma durumunda D1 ve D2 doğruları gene arkadaşlar AX artı B artı C D1. D2 doğrusu da DX, E, Y, F Eşittir 0 verilsin. Yine bakın x'in katsayısı birinci doğrudaki x'in katsayısının ikinci doğrudaki x'in katsayısına, birinci doğrudaki y'nin katsayısının ikinci doğrudaki y'nin katsayısına ve sabit sayıların oranlarına dikkat edin. Bunların üçü de birbirini tutuyorsa bu doğrular üst üste doğrular, yani çakışık doğrulardır. Mesela bir doğruyu böyle çiziyorum ya, öbürkü de tam üstünden geçiyor. Yani sonsuz noktada kesişir diyebiliriz mesela. Birden fazla noktada kesişiyorsa diyebiliriz. Değil mi? Çakışık olma koşulunda soru köklerimiz bunlar olabilir. Mesela birden fazla iki noktada kesiştiği bilindiğine göre diyor. İki noktada bir doğru kesişmez. Ancak üst üste olursa kesişir şeklinde düşünmeliyiz. Evet. Örneğimize bakalım şimdi. Bakın doğruları en az iki farklı noktada kesişiyorsa diyor. O zaman çakışık olma koşulunu kullanıyorum. Şimdi birinci doğruda x'in katsayısı 1, ikinci doğruda ise 3a artı 2 arkadaşlar. Eşittir diyorum. Birinci doğruda y'nin katsayısı 1, ikinci doğruda 5. Birinci doğruda sabit sayı eksi 1, ikinci doğruda sabit sayı eksi b. Şimdi dikkat ederseniz bakın bunun paydasında da 1 var, bunun da 1 var. O zaman paydaları ne olmalı? Eşit olmalı. Yani 3a artı 5'in, direkt öyle bulalım. 3a artı 2'nin affedersiniz 5'e eşit olması lazım. Yani 3 tane a 3'tür. A eşittir 1'dir yazabilirim direkt. Kutuyu aldım. Yine şu iki eşitliğe bakarsam bu sefer gençler. Birisi 1, diğeri eksi 1. O zaman bu 5 ise bu eksi 5 olmalı. Yani B'nin direkt 5 olması demek burayı eksi 5 yapar. Yani eksi 1 bölü eksi 5, 1 bölü 5'e nedir? Eşittir. O zaman B de 5'tir diyorum. A'yı 1 buldum, B'yi 5 buldum. Topladım, sonuç 6 olmalıdır diyorum. Evet. Şimdi denklemleri aynı doğruyu belirttiğine göre diyor arkadaşlar. Yine aynı doğruyu belirtmek demek üst üste doğrular, çakışık doğrular hepsi aynı şeyler. Sonsuz noktada kesişmek demektir. Dolayısıyla onu da yazalım hemen. 3 x'in katsayısı 3 birinci doğruda, ikinci doğruda b artı 1, 1 eksi a bölü 12.
eşittir 1 bölü 3. Şimdi 1 bölü 3'ü esas alalım burada da. Şimdi 1 bölü 3 olacaksa 3 bölü 9 olmalıdır oran. Şura 9 olursa 1 bölü 3'ü sağlar. Burası 3, bura 12 ise 4 katından buranın da ne olması lazım o zaman? 4 olması lazım diye söyleyebiliriz. Böyle daha hızlı çözersiniz gençler. B artı 1 eşittir 9'dan B'yi direkt 8 buluruz. 1 eksi A eşittir 4'ten de A'yı eksi 3 buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla eksi 3 artı 8 de benim sonucum olarak 5'tir diyorum. Evet. Bu akşamlık bu kadardı. Teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum hepinize.